Ya küçük bebeğimiz yok mu ya?
Var var, o işte tam bir yaşında o.
Kaç?
Bir.
Ondan sonra ben zenci deyince kızıyorlar. Bir yaşında böyleyse.
Evet arkadaş. Ya sapıklık yapma ne olur.
Sizde çocuk var mı?
Ne oldu?
Bilmiyorum, anlamadım ne çantası olduğunu anlamadım.
Matkap çantası ne olacak işte, çanta gibi yap sen.
Bu benim sevgili shop'tan gelen kargo mu?
Arkadaş.
Çanta. Rahatsız etmeseydim ya, şuraya çıkarayım mı? Neyse yok, biz hazırlıklıyız, galoş getiriyoruz böyle durumlarda. Galoş değil gerçi de bunları kullanamadığım için. Şimdi ee, oğlum bunu açıyorum. Benim kargo değil değil mi bu? Efendim sizleri pazar...
Ne var?
Pazar günü sizi rahatsız etmeyeyim, ben yarın tekrar uğrayacağım.
Arkadaşım.
Bunun iadesi var.
Ay. Arkadaşım otur şuraya. Evet.
Şarj aletini koymamış.
Nasıl bezlenir göster kadına.
O zaman mecburen çantamı açıyorum.
Arkadaşım.
Oğlum böyle bir çanta mı verdiniz ya? Çok, çocuklar çok gerginim. Ne olur üstüme gelmeyin. Bugün çok canım sıkkın ya.
Ne oldu ki abi ya? Anlat.
D V D'yi bulamıyorum ya.
Arkadaşım. Teyzemin kocası benim eniştem.
Teyzemin kocası benim D V D'yi çizmiş ya.
Ay. E, vurduğunda
Ilgaz'cığım bunu kafama takman lazım hayatım. Hayatta hep böyle yaparsan başına iş açılır.
ya şey RTÜK.
Suzan izin verirsen önemli bir proje üzerinde çalışıyoruz da. on yıldır devam ediyor. Ben de seni seviyorum ama bu sırası değil şu an. Tamam eve gitme.
Oyna kulağıyla, Allah Allah.
Ne yapayım? Rol gereği.
Burada yapacağın her hareket ailen tarafından tecrübe adledilir. O yüzden bilemiyormuş gibi yap.
Tanıtsana kendini.
Simge'nin kocasıyım, inanılmaz çekiciyim, İçeri doğru kaslarım var. Bir buçuk yıl askerlik yaptım.
Ar-
Türkiye'nin her yerini gezdim. Ateş gibiyim. Aç! Aç kapıyı!
Arkadaşım.
Makam olarak yükseldi. Makam olarak yükseldi.
Makam. Makam olarak e, belediye başkanı mısınız?
<laughs> Yok. Onun aşağısına in.
Belediye başkanının
Al.
Arkadaş.
daha aşağısında.
Yapma şunu.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Yazlık aynı zamanda. Hem kışlık hem yazlık. Mesela yazında böyle.
Siz öğrencilerin karşısına böyle mi çıkıyorsunuz hocam?
Yok, kapalı çıkıyorum. E, müş- müfettiş gelince, müşteri, <laughs> müşteri gelince.
Ama biraz anlatın bakalım.
Dinleyin. Şimdi yıllar önce Roma zamanında, Roma'yı duymuşsunuzdur. Roma'da erotizm almış yürümüş.
Allah Allah. Dünyadaki bütün piyanoculara piyanoya otur denir. Kemancılara ne denir?
O yanlış oldu.
Kemara sürt.
Ta o yanlış oldu.
Ne? Evet, çocukları dışarı alalım. Kim biri. Daha önce hiç sihirbaz gördün mü? Ben de. Bunları çaldım. Kaçıyoruz. <laughs> Arkamızdan polis gelirse bu tarafa gidiler.
Arkadaşım gel buraya.
İnşallah elini tuttum değil mi?
Saçmalama. Evet şey beyefendi siz deyin ki oğlum emin misin? Ne oldu?
Ben bir on dakika ara alabilir miyim?
Ne oldu?
Psikolog.
Evet. Şimdi çok bağırıyorsun tamam mı? Korkuyorsun. Üstünde adamın duruyorsun. Ellerine basıyorsun kalkamasın diye tamam mı? Yardım çağırıyorsun. Hayır hayır. Cansu çirkeflik yap ve şey söyle. Yani ne zaman evlenme teklif edecek zorla bunu. Evet üç iki bir buyurun.
Hı. Ne zaman?
Herkes gitsin. İşte bu. İşte ben boşuna o titreşimi.
O zaman kelimeleri ver. Üç tane kelime söyle. İçinde onlar geçsin şarkının.
Memeler baş kaldırmış.
<laughs>
Ters.
Arkadaşım şuna bir hareket yap. Ben yokum sahnede. Benmişim gibi. <laughs> Hayır öyle değil.
Pardon.
Sana devamlı komiklik komiklik.
Şimdi ben zaten ona getirecektim lafı. Geçen hafta çok sizi mutlu edemediğimi düşündüm. O yüzden bu hafta bol bol film seyrettim hocam. Biraz yani en azından şey olarak hafızamda yer etsin diye.
Aferin lan sana. Sen gelişme kaydediyorsun. Ne seyrettin mesela bir örnek ver.
Estağfurullah. E işte Hırçın Çiftçi, Prizci Nuri.
Arkas.
Aksetti, mecbur ayıramadım.
Bak geçen gün sen... Ya lütfen. Geçen gün çocuğun birisi annesinden kırbaç istemiş. Bana yazdı, mektup yazdı kadın.
Piyasayı canlandıracağız hocam yani.
Ar
Ceket sadece değil mi hocam? Bir...
Sen ne yapmak istiyorsun?
Ben çünkü yaz sezona geçtiğimiz için çok fazla giyinmiyorum.
Ben geçen gün gazetede okudum. Çıplak e, yatmak çok güzel bir şeymiş. Çok faydalıymış.
Evet, ben ben de röportaj yaptılar. Evet, aynen de yazmışlar. Ha, tamam.
Run, run.
Yes, I will.
<laughs> Arkadaş.
Ne run?
Çok panikle. Anne neredesin?
Anne nerede göremiyorum?
Evladım, ah kör oldu adam.
Aynı anda konuştuğumuz için göremiyorum anne.
O tatile gidilecek kaçırıyor.
Devam et, ağlayarak annene ara.
Ben oturarak intihar edeceğim.
Arkadaşım, beyefendi biraz çabuk olur musunuz? Benimki küçük de.
Hiçbir Türk filminde böyle bir senaryoda böyle bir replik olamaz. Oyuncu kabul et.
Sen Cinderella'sın.
Kül kedisi kim?
Sensin.
Çift yövmiye mi alacağım?
Hayır. Arkadaşım Cihan'a göster.
Ne? <laughs>
Allah.
Ah, ah, ay çılgın seni. Ay, ay.
Dikkatini başka yere çek. Ne yapıyorsun? <laughs>
Neden kahvaltımız hala hazır değil? Benim prenses kızlarım bekliyor burada.
Horozu anlat.
Ay bir horoz var.
Hayır öyle değil.
Geç yavrum.
Öyle değil abi. Kaçarken bir şeyini düşür içinden. Yapmayın. Müzisyen çok küçük bir şey göster.
Kendi yap.
Bu ne de? Evet göster.
Yine de moralini bozma.
Kapat. Evet, müzisyen ya. Ne yapıyorsun orada?
Ya hakikaten çok yükleniyorsun kendine. Yorma böyle ya. Parmakları hep nasır oldu ya. İnşallah piyanodandır. Hazır hissediyorum.
Evet, üç, iki, bir. Pardon.
Verici burada.
Evet arkadaşım, sen o dönemde çok önemli bir...
Ben? Aa.
Nesin?
Erotik, erotik shop müdürü.
Hayır.
Daha yeniymiş. Ben kendim...
Allah.
Kestik. Kestik. Sapık.
Aa, katamaran.
Sapık.
Sana diyor.
Sana diyorum Allah'ın sapığı.
Ne oldu ya?
Derginle mi geliyorsun denize?
Gitmiyor.
Balıkçılık dergisi ya.
İkiye açılan balıkçılık dergisi olur mu?
Zaten üçe açılıyor bu. Yılın en iyi balıkları.
Arkadaşım.
Madem bu kadar zorda kaldınız, izin verirseniz sizin için ben dans etmek istiyorum.
Zinet, tecrübeniz var mı? Sor.
Gerçekten mi? Tecrübeniz var mı peki?
Hollanda'da dört yıl. Yapacaksın.
Zinet söyledi ki balıkçı, başka ne tip özellikleriniz var?
Balıkçı, başka nasıl özellikleriniz var?
Ee, kırbaç kullanıyorum.
Bana bunu nasıl yaparsın?
Var. Götü kurtarayım da.
Arkadaşım.
Ne?
Hiç. Susun.
Ne dedin?
Hanımefendi lütfen sakin olun. Çıkarın şu üstünüzdekileri, bir rahatlayın.
Arkadaşım. Anlat. Ver duygusalı.
Yıllar önce ben de aynı şeyi yaşadım.
Ağzını, ağzını, ağzını.
Ağzını yerim senin.
Hayır, hayır.
<laughs> Çok özür dilerim. Ve asıl gösteri şimdi başlasın.
Arkadaşım.
İşte bunu arıyordum internette.
Gel buraya.
Sana bir şey buldum. Ee, e, seni de meşgul yakaladım. Çok özür dilerim ama...
Anlatamam.
Uf, ay anlatamıyorum. Ay dün iki tane karı vardı.
Arkadaşım.
Niye anlatamayayım? Ben şimdi bir yandan onu düşünüyorum. Anlatabilirim yani. Sonuçta insan.
Hayır.
Hazır, hazır, hazır.
Bak de ki bir şey, içinden bir şey çıkaracağım de çıkaramıyorsun.
İçinden bir şey çıkaracağım ama şimdi pastanede uygun olur mu bilmiyorum.
Dön kıza doğru yala.
Türkçenin e, şeyleri bunlar. Yok.
Dön kıza doğru.
Yoksa altı aydan başlıyor bu saçmalığın cezası. Kendimi atacağım bir yerden ya.
Allah Allah, hayırdır?
Yala.
Neyi yalıyor abi, anlamadım ki. <laughs> Ne güzel muhabbet ediyoruz bir anda yala.
Ya ben... Sen öyle alma abi, o pis çoluk çocuk var işte.
Hayırdır?
Gökhan seninle alakası yok. Sen öncekileri görmediğin için.
Benimle alakalı olmasın zaten.
Tabii tabii yok.
Olmasın.
Zor durumdayım ama seçiciyim.
Gel çaktırmadan hafif.
Hafiz.
Busun işte sen ya.
Hakikaten içimde var lan. Ay çok korktum. Ben de engel olamıyorum.
Adın ne olsun senin?
Poliş. Cilalı taş.
Adın olsun. Bir ad, ad koy kendine.
Adın.
Hadi. Ne?
Flemenk adın.
Hadi bir isim koy kendine.
Karamel.
Karamel, süper.
<laughs> Sen de seyrettin mi onu? Önce e, çok e, aslında bir anda heyecanlandım.
Arkaya davet et kızı.
Bu tarafa gel.
Hayır. Ceyhun arkaya davet et kızı.
Gel biraz oturalım istersen.
Baba!
Arkadaşım.
Ya böyle bir...
Yusuf'un hemen hikayesini dinle.
Yusuf, senin bir hikayeni dinlemek istiyorum. Bana biraz bir şey kendinden bahseder misin?
Arkadaşım.
İlk defa böyle bir şey oluyor.
Bengü kendini kaybet.
Aa! Niye bayılıyorum ya?
Ne yapıyorsun?
Hanımefendiciğim büyük geçmiş olsun. Hanımefendi kendinize gelin. Lütfen ki istirham edin.
Arkadaşım biraz tokatla kadını.
Getir çantamı!
Hayır ulan. Kadına yıllı olacak.
Kırçıllı.
Evet. Söyle kırçıllı bin altı yüz.
E, bin altı yüz on üç.
on üç olmaz, uğursuz.
Tövbe ya Rabbim ya. Ne pis bir yazar. bin altı yüz kırk iki.
Niye kırk iki?
Ee, anı düşündüm de.
Evet arkadaşım. At mikrofonu arkaya.
Evet hazır.
Vay lan!
Yeter artık yeter canıma.
İzmir'e gelirken yolda. Lan!
Şunu alsanıza.
O mikrofonun kalan yeriyle ilgili bir planım var. Onu verme. Ebru'nun kocası Ebru'yu götürüyormuş.
Kocasının... Tabii ki de.
Melike.
Tatile! Lütfen kafanız fesat. Ne ara hazır?
İşte eşyalarımız burada, tatil için hazırlıklarımız tamam.
Hayatım o zincirli donu aldın mı?
Ar
Aldım.
Benimkini, benimkini.
Arkadaşım.
Beni biliyorsun kumsalda onu giymeden rahat edemiyorum.
Arkadaşım.
Metal olduğu için daha çabuk yakıyor vücudumu.
Melike söyledi ki şey Ebru'nun kocasının iki tane selfie çubuğu var.
Ama Ebru'nun kocasının iki tane selfie çubuğu var.
Ya zaten o kadını öyle basit fotoğraf makinalarıyla mutlu etmen mümkün değil. Su bulamadım.
Sen evli misin?
Yok, sevgilim var sadece.
Ha, o zaman. Ne biçim söyledin oğlum? Yarım boşar vallahi.
Burada mı sevgilin?
Burada burada. Evet.
Onunla niye çıkmadın da Gökçe ile çıktın?
Al Oğuzhan'cığım, yolda lazım olacak. Bize gelen hiçbir şey boşa gitmez. Pardon acıttım.
Sağ elini sağ eline yapıştırıp sıkıp ondan... Ay ulan öyle değil ya, öyle değil.
Bu pastane bunun yeri mi?
Bengal, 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 bengal. Aç kapıyı romantik, seksi ol, dudakları göreyim.
Evet sevgili çocuklar, saat dokuz buçuk. Herkes yat.
Arkadaş. Hayır Büşra görmüyorsun. Yüzünü müzünü elle tanımaya çalış onu.
Dur, ter içindeyim kız. Beni kalçadan tanıyabilirsin.
<laughs>
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Bakayım. Arkadaşım.
Hazır hissediyorum şu an, enerjiyi aldım Suzan'dan. Ben inanır mısın? Yani
Sen, sen doğru düzgün bir işte bile çalışmıyorsun. Evin bile yok. Ne yapacaksın?
iki tane erotik film teklifi geldi.
<laughs>
Değerlendireceğim.
Kızım haber verseydin, haberimiz olsaydı.
Tam orada dur. Baba dön bir dakika. Ne geçti lan buradan diye arkasından git.
Ne geçti lan buradan?
Arkadaşım arkandan geliyor.
Bir sanat eseri.
Hayır.
Bu benim geceliğim değil mi?
Yok, bu eşinizin manitasının. İçeride mi? Ay vallahi yanlış anlama için çok özür diliyorum. Kusura bakmayın. Bu gece sözleştik, imtihanlara çalışmak için sizde kalacaktım.
Önemli değil kızım. Özür dileriz, biz özür dileriz.
Rica Aceleyle çıktım, memelerimi falan hep evde unutmuşum.
Saç rengin çok güzel.
Arkadaşımı gördüğün anda bir anda dünyan değişiyor. Çarpılıyorsun, tamam mı? Dünyada gördüğün en değişik kız. Hiçbir yerde görmediğin bir model. Arkadaşım sen de ellerini birbirine bağla, arkan dönük hafif... Hayır hayır. Önde önde. Lan sapıklık yapma.
Par- Pardon, kafa gitti.
Yavaş yavaş yaklaşırsın yanına Emre. Yaklaş arkadaşım. Yanına gelene kadar çocuğu kör kütük aşık et kendine.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, ben Babür Cansu.
<laughs> Arkadaş. Bir dur Emre, ne yapıyorsun? Hemen saçını okşamaya başladın.
Teyze teyze dedi ama bir ilişkiydi bu.
Arkadaşım gel şuraya. Ben onun ağzıyım ya, o yüzden.
Evet, evet.
Evet.
Seda, senin ben...
Pislik yapma.
Onu çok tutma ya. Hınzır. Hep evde yaptığımız şeyler.
<laughs> Gerizekalı, evde ne yapıyorsunuz?
Hadi devam edelim.
Evet. Arkadaşım şimdi sen ondan beklentilerini anlat.
Ben senden çok bir şey beklemiyorum. O bavulda kırbacımız var. Bunları unutma. Kadın artık ne yaptıysam ben kendinden geçti kadın, değil mi?
Kadın kendinden geçiyor, ayık tutmaya çalış. Lan!
Bıngıl bıngıl bir şeysin sen ya.
<laughs> Ulan kadının kendinde olmasını sağlasana.
Maşallah. Sağlamaya çalışıyorum. Konuşuyorum. Ulan hastayım.
Öyle değil ama hareketler yapacaksın kadına. <laughs> Hayır.
Bu gözlerini açar.